Evet arkadaşlar, yine yayındayız. Kasa dört yüz kırk yedi bugün. Her zamanki gibi bin x'teyiz. Sweet bin X. Turbo elli tane atalım. yüz liradan. Bakalım bugün kasayı ne yapacağız? Bakalım bugün kasa ne olacak? Şöyle bir yüz liradan elli tane çevireceğim. Ondan sonra bay atacağım. Haydi bakalım. Gir lan buradan. Hadi be, kalp patladı sandım ha.
Aman. <clears throat>
Güzel kalp gösteriyor ya. Oyunda patlar mı? Güzel, devam et. İyi, eritmiyor en azından. bin lira tumble güzel. on tanesi bedavaya geldi. Mavi de ver.
Güzel güzel güzel. Hadi bakalım. Şöyle bir girelim oyuna. Chat'imizin gülleri, kralları, kraliçeleri de damlar birazdan.
İnşallah.
İnşallah.
Gelsinler artık.
Hadi oğlum. Güzel patlıyor. Kasa başlangıç dört yüz kırk yedi bin bugün. yüz liradan çeviriyorum. dört yüz kırk sekiz olmuş. Ah be. Üstün, kalbin üstünde vardı ya. Kalbin üstünde vardı. Patlasaydı keşke. Son spin. O zaman şöyle bir süper on K'lık, sekiz K'lık alalım.
Viski koyuyorum kardeşim.
Bir viski alırım. Eyvallah. Bir viski alırım. Oyuna girerken arkadaşlar bol şans alalım. bin x görmek istiyorum. bin x görmek istiyorum ve satın aldım. Hadi bakalım. Mavi güzel patladı. Devamı geldi. Bir büyük bir X daha at buraya. Olsun. Başlangıç için not bad. Mahmut Alo, aleykümselam. Hoş geldin.
Azerbaycan'ı konuşuyor.
Hadi be. Güzel bir tumble yapalım ya. Hadi. Siktir ya. Ekrana bak amına koyayım. Her şey tek. Tamam. Üzüm ver. Üzüm ver. Güzel. Devam ettir lütfen. Hadi be.
Ezdi ezdi.
Ezdi. Olsun ne olsun.
Güzel.
İlk el vergisini aldı. Erken aldı vergiyi. Ne dediniz o işe?
Aynen bak. Verseydi mi?
Yayını beğenirsen seviniriz Mahmut. Mahmut Alo. Hoş geldin. sekiz K'lık daha aldım. Karpuz, üzüm. Tamam hadi be. Lan uzatma gelse güzel olurdu ha. Bay seksen dokuz bol şans demiş, eyvallah. Uzatma ver. Hadi be. Güzel güzel. Güzel. Isındırdık, yavaştan ısındırdık. İnceden ısındırdık. Hadi oğlum güzel bir tumble ol. Muz tamam. Erik de geldi. Vur bu yüksek bir X vur. Tamam, money back yazdı. Money back yazdı. Sonuncu bir şey verir mi? At lan. Devam et. Ah. Olsun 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 olsun. sekiz aldık dokuz verdi. sekiz aldık dokuz verdi. Çok kötü değil. Bir sekiz daha alalım. Bir sekiz daha alalım. Hadi bakalım bir sekiz daha aldık.
Tumble ol biraz. Tumble ol biraz. Hadi bin x görelim ya bugün de. Bugün de bir bin x görmek istiyorum. Dün güzel ödedi.
Evet.
altmış k falan ödedi. bin x tuttu altmış sekiz liraya. Uzatma aldık. Tamam, uzatma aldık, olur. bin yedi yüz artı uzatma. Güzel. Hadi biraz daha devam edelim. Ya uzattı mı var ya.
Zaten kesiyor kesiyor.
Kesiyor ya. Öyle bir öyle bir şeyi var, yapısı var. Baksana boşuna uzattı.
Eziyor ya.
Keşke uzatmasaymış amına.
Aynen. Uzatmadı mı daha güzel veriyor.
Hmm. Son spin bin x. Siktir lan.
Nasıl tutmadı amına koyayım?
Ya şu ekrana bak kanka. Erik tek patlasa var ya. Ananı sikeyim ya.
Yüzüm beleş.
Her yere giderdi ya. Her yere giderdi. Yapma ya. Siktir ya. Tamam. O ısındırdık. Bir bin x daha görürüz inşallah.
İnşallah.
Hızlıdan. Mesela buraya at o bin x'i. Mesela. Mesela yakışır buraya. bin lira.
Bunun vergisini alıyor ya.
Aynen aynen. Dünün vergisini çıkartıyor şu an. Hadi lan. Biraz tumble görelim lan. Son spin. Burada boş. O zaman şöyle beti on K yapalım. on K'lık süper daha aldım. Bir tane daha aldım. Hep atladım be.
Bunun süper scatter'ı var mı bunun?
Aynen, bunun da var.
Sitede var mı?
Bakarız. Olması lazım. Güzel. Erik de geldi. Buraya yüksek bir X at. Yüksek at ya. Yüksek at buraya ya. Kalp patladı. iki yüz kırk lira tumble. Hadi be.
Ee, yüz,
Of, şuraya atsa var ya. bin x'i.
yüz, yüz x'e de razıydım be.
yüz x'e de razıydım.
yirmi dört K derdi ya.
Vallahi. Neyse, kar yazdı ya en kötü. Tamam bak, güzel ekran. Kesme. Kesme. Kötü kesiyorsun ya. Kötü kesiyorsun ya.
Aynen. İbnelere geldi ya.
Bir on K'lık daha aldım o zaman.
Tamam. Tamam kardeşim.
Bir on K'lık daha aldım. İstiyorum ya o ödemeyi. O ödemeyi istiyorum. Yap oğlum haydi. Tumble görelim biraz. Bir şeyler görelim.
Hadi be, kapalı ekran. Çok kötü ödedi ya. Ne dediniz o işe chat? Kötü ödedi. Son spinle verir mi bir şey? O zaman bunun süper scatter'ına kaçalım. Sweet Bonanza Super Scatter diyelim. Belki scatter'la falan oyuna gireriz.
Aynen.
Oradan şey yapar. Parayla başlarız belki. Buna girmemiştik.
Aynen hiç oynamadım.
Ana sayfada var bende. Güzel. Ana sayfaya düşüyor demek ki. Hadi bakalım. Süper Scatter'ına girdik. En son kötü ödeme almışız. Şöyle bir iki yüz liradan otuz tane şansımızı deneyelim. Ondan sonra bayatalım. Ondan sonra bayatalım. Devam et. Hadi oğlum ya. Şuradan şu betten bir girse var ya oyuna. Çok güzel olur be. Şu betten oyuna girse çok güzel olur be.
Hadi lan.
Hadi be. Bu da ara ödeme vermiyor. O zaman oyunda versin. Düz mantık. Tam tersi.
Aynen.
Bu da düz mantık. Yayını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Evet canlar.
Dalga aleyküm selam. Selam verdi çete. Aleyküm selam. O zaman bunun süper scatter'ından bir altı K ile başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir altı K ile başladım. Düz, düz, düz attı, olsun. Olsun, düz attı. Tamam, mavi güzel. Üzüm de güzel. bin x. Çok güzel. Mor düşür, mor düşür, mor düşür, mor düştü.
Çok güzel. Hadi hadi lan.
Mavi ver, mavi ver.
Mavi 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 karpuz.
Mavi ver oğlum, çok güzel ekran.
Güzel, çok güzel. Sür sür sür.
Kalp patlar mı lan?
Hadi be.
Hoho. Olsun olsun.
Olsun, çok iyi çok iyi.
bin x sanmıştım ben.
<laughs> Fark ettim onu.
<laughs> yüz x'miş amına koyayım.
<laughs>
Güzel güzel. Rengi aynı ya diğeriyle. Bir an kafa oraya gidiyor.
Aynen, ben ben de ben de bir insandım ha.
Bu ekran da iyi bu arada.
Aynen, bu ekran da iyi.
Yüksek bir X daha at lan. Tamam, olsun olsun. altı K'lı kaldık, kar yazdı, güzel.
Aynen, güzel.
Aleykümselam.
Hadi kesme, devam et. Tamam. İyi. Üzüm ver. İki tane daha üzüm ver. Tamam. Yeşil indir. İki tane daha yeşil indir. X at artık kanka. doksan lira tumble. yüz on dört lira tumble.
Hadi lan.
X at.
Hadi amına koyayım.
X at buraya artık. Lan X at, X. X. Uzattı. X at. Lan senin amına koyayım ama ya. Senin amına koyayım ya. Tumble'a bak kanka amına koyayım. O tumble'a yapmadı ya. O tumble'a yapmadı ya. Mor tek. Bir tane mor gelir mi? Bir mor daha atar mı? Tamam. Güzel tumble. yüz x geldi.
İyi.
İyi, iyi. En azından, en azından altı K on K kar yazdı şu anlık.
Güzel ödedi ya.
Güzel ödedi, güzel. Fena değil, fena değil.
Ezme.
on lira kar yazdı. Bir yüz x daha geldi ama tutmadı be. Hadi oğlum. Elma mı? Aynen.
Muz.
Muz da geldi. Yüksek bir x ile bitir oyunu. İyi, iyi, fena değil. Bunun mini şeyine bakacağım ya bir. X'ine bakacağım. Ha, bin x yokmuş bunda.
Yok.
yüzmüş max'ı. Süperle girer miyiz? Yine normal girdik. Olsun.
Ne olsun, sağlık olsun.
Olsun olsun. Bir on yedi K'lık aldım. Lan mavi tek ya. Uzun bir tumble yapalım. Bir de yüz x alalım. Haydi.
Şöyle üç yüz, üç yüz dört yüz lira tumble yapsana.
Hmm. Hadi be, kötü kesti. Hadi bakalım. Tekte bırakıyor ya. Her şeyi tekte bırakıyor yine. Kötü ezdi. Bir tane daha alalım, kaçalım.
Aynen, bence de.
Bir yedi K daha diyelim şöyle. Zaten animasyonlar da çok yavaş.
Evet.
Sizi de baymasın. Süperle de giremedik. Ezecek gibi, o yüzden kaçarız. Hadi oğlum. Tamam, mavi çok güzel. Hadi bir X at. Ya. Yani şu ekranları nasıl kaçırıyorsun ya? Baksana, tek her şey tek yine. Yok ya, çok bozdu.
Son spinde. Son spinde de ezdi. Hades diyelim o zaman.
Aynen bir Hades yapalım.
Bir Hades yapalım. Orada şansımızı deneyelim. Hades diyelim. Bakalım orada bir şansımızı deneyelim. Orada bir şansımızı deneyelim. yüz liradan deneyelim bir. elli tane. Şey, şöyle elli yapalım. Hadi bakalım.
Bol şans.
Bol şans alalım arkadaşlar. Deniyoruz. Hades'e geçtik. Bay seksen dokuz bol şans demiş. Eyvallah. Hadi oğlum bir oyuna gir be. Hades'ten bir oyuna gir be. Çok zor oyuna girmesi ya. Ara ödeme de yapmıyor zaten.
Ödedim güzel ödüyor da vermedi mi?
Ödedi mi vermedi mi de sikiyor vallahi.
<laughs> Sikiyor ya.
Hadi. Son iki. altı binle başlayalım şöyle. altı binlik satın aldım. altı binlik satın alma işi var. Hadi bakalım ne olacak. Fena yere atmadı. İyi, X'ler de güzel.
dokuz x.
X'ler de güzel.
Güzel güzel. Güzel güzel.
üçe dörde atarsa çok güzel olur.
Çok güzel olur.
üç ve dörde atarsa müthiş olur.
Hadi.
Hadi oğlum. Erken bir X tut ya. Erken bir X tut amına koyayım.
Sorma ya.
Erken ya.
Peş peşe tutsan ne olur amına.
Tek X ile götürme ya. Tek X ile götürme bizi ya. Hadi ya.
Hadi oğlum.
Burada da bir bin lira üstü var. Hadi oğlum ya. Atmayacak o. İstediğimiz X gelmeyecek gibi duruyor. Onu vermeyecek gibi duruyor. Neyse ki betimiz düşüktü. altı K'ya altı K, şey dört K. Bir tane daha yapalım altı K.
Aynen.
Bir yerde patlatmaya çalışalım oyunu.
Bir yerde eşek değilse patlar. Arkadaşlar beş bin T L hoş geldin bonusu var A M G Bahis'te. C-, e, chat'e sabitledik zaten. Oradan esrefvip nokta online yazın. Gidin alın. Beleş para A M G Bahis'ten alın. Stone'da ve F S Bet'te de beş yüz T L deneme bonusu var. Onu da alın. Ortak sitemiz zaten. Hadi oğlum lütfen ya. Aç yanlarına ya. Aç yanlarına ya. Son spinde gider en uzağa açar şimdi. Son spinde gider şuraya bir tane açar amına. Nice diyor da üç yüz altmış liraya nice diyor amına.
Şaka gibi.
Tam bin lira ödedi. Şimdi aldığını verecek. Şöyle yapıyoruz. Totem şekli. Şimdi aldığını verdi. En az elli K bekliyorum. elli K istiyorum senden. Tamam, başa attı. on x tut. Tamam. Yanına at lan. Şurayı süsle lan hadi. Orta da olur. Şu ortaya da olur.
iki üç olur hadi.
Uzağına, çok uzağına atma. Şuralara at.
iki üç iki üç.
Hadi oğlum hadi lütfen erken.
Hadi lan.
Hadi erken at, erken at. on x'imiz var hadi. Hadi oğlum hadi oğlum hadi. Bunu da attın attın bak. Tamam. iki x. Neyse en kötüden iyidir amına koyayım.
Yani
Line var mı? Line yok. Tamam. Kuşları güzel tuttuk. Bir White'la beraber kurt tutar mıyız? White'la beraber kurt. Fena değil en azından. White tuttuk. Hadi be. Neyse kötü değil ya. sekiz dokuz bin aldık. İyi iyi. En azından ilk defa bir kâra geçirdi. En azından ilk defa bir kâra geçirdi. Hadi bakalım. Bir tane daha aldık. Ortaya dört x. Çok da iyi değil de kötüden iyi.
iki x'ten iyidir abi.
iki üç x'ten iyidir amına.
Tek spinde bazen çat çat yapıyor ya.
Aynen.
Bunun mesela bir de şuraya atsaydı. Bir de şuraya atarsan çok güzel yaparsın. Hadi oğlum, güveniyorum.
Hadi.
Son altı. At şuraya, şur-, şuraya ya da şuraya. Başa da olur. Şunları bağla. Nereye atarsan at amına koyayım. Hadi. Hadi böyle vermez. Böyle ödeme gelmez. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi lan şu kuşu da tutsa iyi olur daha. X'lerimiz kötü ya. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Oyun bitmeden. Son spin bile kar yazdırabilir ha verirse.
Evet.
Hadi be. Tam kasayı şey yapıyoruz. Düzlüyoruz şöyle. Hadi oğlum artık. Bir ödeme alalım senden. Senden bir ödeme alalım artık. Haydi. Hadi. Hadi oğlum. Tek X hep bir veya iki ile devam ediyorsun ya. Bir tane bile vermiyor ya. Ah. Son spin ya amına koyayım. En uzağa at bir tane. Ne bağlayacaksın ki amına koyayım. Ah. Kasayı düz dört yüz yaptık arkadaşlar. Yayını bir aç kapa yapalım.
Aynen. Bir aç kapı yapalım.
Bir aç kapa yapıp geliyoruz.